Başında özellikle dikkatlerinizi bir hususa çekmek istiyoruz. Ülkemizin değişik bölgelerinde meydana gelen orman yangınlarında hayatlarını yitiren kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına sabırlar, sağlık ve afiyetler diliyoruz. Yeşillik, ağaçlar, ormanlar ciğerlerimiz mesabesindedir. Bu mübarek cuma gününde duaların kabul edildiği icabet anı hürmetine gönüllerimizi Cenab-ı Hakk'ın yücelik alemine açarak diyoruz ki, ciğerlerimizi yok edenlerin Allah ciğerlerini yok etsin. Bizi nefessiz bırakmak isteyenleri Allah nefessiz bıraksın. Çil çil kubbeleriyle, şehadet parmağı gibi göklere yükselen minareleriyle, her bir karış toprağı şehit kanıyla sulanmış toprağımıza göz dikenlerin gözleri çıksın. Allah yerli ve dışarıdaki düşmanlarımıza fırsat vermesin. Değerli kardeşlerim, böyle bir mukaddimeden sonra, böyle bir girizgahtan sonra ses böyle iyi mi?
Önceki.
Böyle bir girizgahtan sonra buraya toplanma vesilemizi, sebebimizi medya vasıtasıyla Türk kamuoyuna duyurmak istiyoruz. Bizler Engiz Mahallesi sakinleri olarak takriben 200 yıldır bu araziler üzerinde yaşıyoruz. Dedelerimizden, babalarımızdan, büyüklerimizden bizlere intikal eden araziler üzerinde taşınmaz mallar inşa ettik. Tarımda, hayvancılıkta, sanayide bu ülkeye Allah'a şükürler olsun katkıda bulunduk. %80'i, 90'ı yurt dışında olan mahalle sakinleri olarak ilçemizde araziler, binalar satın aldık. Daha değişik faaliyetlerde bulunmak şartıyla Değerli kardeşlerim, ilçemizin kalkınmasına katkıda bulunduk ve katkıda bulunmaya büyük bir zevkle, büyük bir heyecanla, milli şuurla devam edeceğiz. Ancak son zamanlarda hepimizi derinden yaralayan bir üzüntüyle, daha doğrusu bir mağduriyetle karşı karşıyayız. Bu vesileyle müşteki olduğumuz iki önemli noktayı başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere devlet yetkililerimize duyurmak istiyoruz ve gereğinin de yapılacağına en kalbi duygularımızla inanıyoruz. 19 Mayıs Milli Emlak Şefliği'nin satışını gerçekleştirdiği, uzun yıllardan beri zilliyetimizde olan tarla ve arsaların ihale satışında ilçemiz dışından gelerek ihaleye katılan ve sadece ve sadece ihaledeki fiyatı artırmak maksadıyla aramızda olan ve orayı satın aldıktan sonra birkaç gün sonra içimize sızıp daha fazla, daha fazla miktarla satmaya çalışan kişi ve kişilerin var olduğu burada toplanan bütün insanlar tarafından bilinmektedir. Bu vesileyle ivedilikle bizi yaralayan, bizi gerçekten sıkıntıya sokan bu durumun giderilmesini, ortadan kaldırılmasını ve bu zamana kadar gerçekleştirilmiş olan ihalelerin de iptal edilmesini ve yeniden satışa çıkarılmasını hasreten istirham ediyoruz. Müşteki olduğumuz ikinci konu ise şöyledir. Meskun bulunduğumuz arazilerin bir kısmı 2B, diğeri ise hazine kapsamına dahil edilmiştir. Zilliyet sahibi olarak bizlere Milli Emlak tarafından takdir edilen bedel karşılığında satın alma imkanı sunulmuştur. Ancak buraya özellikle dikkatlerinizi çekmek istiyorum. Çünkü bu bizim kanayan yaramız. Civar mahalle ve köyler göz önüne getirildiğinde en pahalı satışın Engiz Mahallesi için söz konusu olduğu bilinmekte midir? Evet. Yapılan satışların Türkiye standartları üzerinde olduğu bilinmekte midir?
Dolayısıyla sizin mahalleniz var. Biliyorum, sözlerimin başında ifade ettim. Hepinize teşekkür ediyorum. Çünkü bu mesele sadece Engiz Mahallesi'nin değil, sadece 19 Mayıs ilçesinin değil, Bafra'nın da problemi, bütün Karadeniz'in problemi. Engiz Mahallesi sakinleri olarak bu arazilerin bizlere bağışlanmasını talep etmiyoruz. Böyle bir beklentimiz de yok. Burayı bize hibe edin, burayı bize bağışlayın demiyoruz. Ama insanların alım gücünü tekrar gözden geçirerek bir ineği, iki tavuğu, üç horozu olan insanın da gücünü göz önüne getirerek lütfen Milli Emlak bu satışları yeniden değerlendirsin ve her bütçeye uyacak bir takdir ortaya konulsun. Bizim isteğimiz, arzumuz bu. Yoksa kimseden ihsanda bulunmasını istemiyoruz. Bu vesileyle ben bizi yalnız bırakmayan bu kardeşlerimize, bay bayan bütün kardeşlerimize Engiz Mahallesi muhtarları adına, Engiz Mahallesi muhtarlığı adına, ilçemiz adına, Engiz Mahallesi adına teşekkür ediyoruz. Size bir sevindirici haberi vererek inşallah basın bildirisini nihayete erdiriyoruz. Buraya gelmeden önce medya mensuplarıyla beraber bir kahvaltı yaptık ve o kahvaltı esnasında Milli Emlak Müdürümüz Ankara'dan sağ olsunlar, teşekkür ediyoruz, var olsunlar. Kendileriyle konuştuk, talimat vereceğini ve bu satışların yeniden gözden geçirileceğini Ben sizlere bu duygu ve düşüncelerle canı gönülden bir kez daha teşekkür ediyorum. Bugün burası bizim meydanımız, millet meydanı. Millet meydanında toplanma iznini veren kaymakamımıza ve emniyet yetkililerimize teşekkür ediyor. Bir an önce yıllardan beri devam eden ve yılan hikayesine dönüşen bu arsa problemimizin, tapu problemimizin çözülmesini Cumhurbaşkanımıza, devlet yetkililerimize arz ediyor. Hepinize saygılar, sevgiler, muhabbetler sunuyorum.